Aldatan kadın suçlu mudur? Ya şimdi tabii ki burada illegal bir mevzu var. Ve illegalite üzerinden bakarsak elbette bir suçu var bu işin. Ama biz şu anda duygusal taraftan konuşuyoruz. Yani hukuki taraf değil, hukuk benim işim değil. Oraya girmeyeceğim. Şimdi burada suç ceza sistemi açısından bakarsak zaten ilişkinin dinamiğinin bozulması ya da kaybı zaten cezanın kendisidir. Yaptığı şey üzerinden bir şeyden bir, bir, bir kayıba sebebiyet vermiştir ama başka bir şey konuşalım burada. E şimdi e, aldatılan taraf üzerinden bakalım. Aldatılan kişinin bakması gereken şey, çok üzgünüm ama gene kendisi olacak, başkası değil. Çünkü bir olay yaşıyorsan olayın içerisinde mutlaka ve mutlaka senin de bir sorumluluğun var. Bak suç demiyorum, haklı demiyorum, haksız demiyorum, suçsuz demiyorum. Bir sorumluluk alanın var. Bakabileceğin, üzerine düşebileceğin, araştırabileceğin tek alan orası. Bu kadın beni niye aldattı değil. Bu adam bu kadını nasıl ayarttı değil. Ben ne yaptım, ne yapmadım üzerinden bakman lazım. Çünkü bu ilişki üzerinden konuşmuyorum. Bu ilişki temeli değil mesele. Senin eğer bu ilişkideki bu aldatılmayla biten mevzudaki payını anlamazsan, tamam mı? Ve bunu düzeltme şansını eline alırsan sonraki ilişkinde aynı şeyi yaşama ihtimali tekrar ortaya çıkar. Sadece çok ağır kişilik bozukluklarından onları ayrı tutuyorum. Çok ağır kişilik patolojileri vardır. Onlar bir şey yapar yapmaz ayrı. Ama senin buradaki payın ne? Ben ne yapsaydım bu başıma gelmezdi. O yüzden bunu bir suç olarak görmekten çıkıp, kadının suçu gibi görmekten çıkıp önce benim buradaki payım nedir'e bakmak lazım. Kadına gelince, kadınla ilgili de şöyle bir durum var. Şimdi bak, düşünceler gelebilir aklımıza. Duygularımız da gelebilir. Bir şey hissedebiliriz. Buraya kadar masumiyetimizi koruruz. Çünkü düşünce ve duygu bilinçaltımıza, yani çocuk parçamıza, yani masum parçamıza ait şeylerdir. Orada depolanır, orada şekillenir. Ama davranış, yani eylem ve söylem bilinçli parçamıza ait e, ögelerdir ve orada suç sistemi devreye girebilir. Çünkü yapıp yapmamaya ait bir karar var. Yani ben şöyle hissedeceğim ya da böyle hissetmeyeceğim gibi bir şey söyleyemezsin. Ama şöyle davranacağım ya da böyle davranacağım deme hakkım var. Üzgünüm, bu bana bunu yaptırdı, o bana şunu ettirdi, onun yüzünden oldu, bunun yüzünden oldu gibi bir şey söyleyemezsin. Bu sadece sorumluluktan kaçmak demektir. Kimse senin kafana silah dayayıp bir şey yapmadığı için e, aldatma eylemine giden duyguyu hissetmeni anlayabilirim. Buradaki eksiği ve yanlışı görebiliriz ama aldatma eylemini gerçekleştiriyorsan bu net suçtur.